Bir kadının doğurganlığını artırması nasıl mümkün olabilir? Bunun için iki önemli nokta bulunuyor. Birinci olarak endokrin sistemine müdahale eden şeylerden kaçınmalısınız. Bu, organik gıdalar tüketerek ve pestisitler, böcek ilaçları, yabani ot öldürücüler, mantar öldürücüler gibi maddelerden uzak durarak hormon bozuculardan kaçınmayı içerir. Bu konuda çok fazla bilgim var. Aşağıya bazı bağlantılar ekleyeceğim. Ancak bu videoda doğurganlığı artırmak için ne alınması gerektiği hakkında konuşmak istiyoruz. P C O S, endometriozis, fibroidler veya adet döngünüzü bozan başka bir durumunuz olsun veya tekrar eden düşükler yaşıyor olun, ne olursa olsun yapılacak en önemli şey sağlıklı ketojenik bir diyettir. Çünkü göreceğiniz üzere yüksek insülin seviyelerine sahip olduğunuzda, eğer yüksek karbonhidratlı bir diyet yapıyorsanız, yumurtalıkların buna yanıtı daha fazla androjen üretmek olur, tamam mı? Ve bu da tüm doğurganlığı bozar. Bu yüzden sağlıksız keto diyetini bırakın. Sağlıklı ketojenik diyet ayrıca tüm besinleri sağlayacaktır. O zaman bir numaradan başlayalım, L-metil folat adlı bir şey. Yeterli folat olmadan D N A'nızda birçok zarar meydana gelebilir. Folat D N A'yı korur, özellikle hamile kaldığınızda. D N A'da herhangi bir mutasyon veya hasar istemezsiniz, çünkü vücudun doğal olarak düşük yapma eğilimi olacaktır. Bu yüzden folat çok önemli. İkinci olarak çinko. Çinko, yumurtanın düzgün şekilde olgunlaşmasını sağlamak için çok önemlidir. Küçük bir folikülden doğurgan bir yumurtaya dönüşmesini sağlar. Ve tesadüf eseri sperm çinko ile yüklüdür ve bu çinko yumurtanın hayatta kalmasını sağlamak için gereklidir. Üçüncü sırada selenyum. Selenyum güçlü bir eser mineraldir. Bir antioksidandır ve birçok farklı amacı vardır. Bunlardan biri düşük riskini azaltmaktır. Ayrıca yumurtanın çevresindeki sıvıyı destekler. Eğer herhangi bir serbest radikal hasarı veya oksidasyon meydana geliyorsa, bu serbest radikalleri emerek koruma sağlar. Dördüncü sırada D vitamini var. D vitamini rahmi destekler. Ayrıca plasentayı destekler ve P C O S riskini azaltır. Tamam mı? Beşinci sırada omega üç var. Bu E E P A ve D H A'yı içerir. Omega üç, servikal mukus denilen bir şeyi destekler. Bu, spermin mukusa ulaştığında hayatta kalmasını sağlaması ile ilgilidir. Böylece mukus boyunca hareket edip gitmesi gereken yere ulaşabilir. Omega üç ayrıca rahmi çok sağlıklı tutar ve rahim iltihabını önler. Altıncı sırada B vitaminleri var. Bunları besin mayasından alabilirsiniz ancak bunlar yumurtalık sağlığını desteklemek için çok gereklidir. Yedinci sırada demir var. Demir doğurganlığı artırır. İlginç olan şu ki bitkilerin doğurganlığını artırması için de demire ihtiyaç vardır. Sekizinci sırada E vitamini var. E vitamini hem erkekler hem de kadınlar için doğurganlık vitamini olarak bilinir. Yapacağı şeylerden biri servikal mukusu desteklemektir.
Dokuzuncu olarak chasteberry yani hayıt meyvesine geçiyoruz. Bu bitki çok uzun zamandır biliniyor. Ayrıca prolaktin seviyelerini düşürerek doğurganlık riskinizi artırır. Onuncu olarak organik şatavari veya Hint kuşkonmazı. Bu, spermi desteklemek için servikal mukusu artıran bir bitki özüdür. Aynı zamanda P C O S'i azaltır. Folikül gelişimini destekler ki bu da aslında bir yumurtaya dönüşür ve genel olarak yumurtanın kalitesini artırır. On birinci olarak maca kökü. Bu, kadınlarda endokrin sistemi destekler. On ikinci olarak beyaz şakayık kökü. Bu kök, doğurganlığı destekler, P C O S riskini ve prolaktin seviyelerini azaltır. Ayrıca endometriozisi engeller ve aromataz adlı bir şey içerir. Bu da testosteronu östrojene dönüştürür. Dolayısıyla birinin P C O S'i varsa bu da almak için gerçekten çok iyi bir seçenek olur. On üçüncü olarak D-kiroinositol. Bu, inositolün bir formudur. Hipotalamus, hipofiz ve gonadlar arasındaki aks için hayati önem taşır. Bu nedenle insülinin daha hassas hale gelmesi dahil birçok kadın sorununa yardımcı olabilir. Ve fark ettiyseniz bu videonun tamamında P C O S, polikistik over sendromu ele alınmıştır. Bu durum, kısırlığa neden olabilen yaygın bir durumdur ve tamamen insülin seviyenizi düşük tutmakla ilgilidir. Tamam, izlediğiniz için teşekkürler.